Yanından geçen topa hamle yapmayan oyuncular var. Umurunda olmayan, isyan etmeyen e, ve ne oynadığı belli olmayan bir milli takım. Ya bütün takımları düşünüyorum. Herhalde en kötüsü biziz.
Yarı finaldeyiz sevgili seyirciler. Olacak şey değil, mucizeyi gerçekleştiriyoruz. Milli takımımız.
E hani biz tarihin en iyi ikinci jenerasyonuyduk?
Bu kafada bir Şenol'la, bu kafada bir federasyonla, bu kafada bir milli takım olur hocam. Kusura bakma.
Nazar değdiğin an adım gibi biliyorum.
Son dördüncü dakikada adam içinden geçti ya. Üç dört topçunun içinden geçti.
İçim kan ağlasa da iyiyim demeye adet edinmişim. İyiyim diyorum. Böyle milli takım olur mu?
Özledin yani hocam.
Böyle mi? Evet. Aksiyonu özledim. Böyle milli takım olur mu? Bu milli takım çok sessiz. Fatih Terim'in zamanı ne kadar güzeldi abi.
Bu kadar pompa yaparsan böyle olur.
Arda giriyor. Arda, Arda, Arda! Gol! Gol, gol, gol! Gol, gol, gol! Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika seksen dokuz. Semih! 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 Bir bir, inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, bir bir! İnanılmaz bir maç!